Evet, herkese selamlar. Trabzonspor şampiyon oldu. Her Trabzonspor şampiyon olacak dediğimizde bir 10 dolar atsaydık bayağı bir paramız vardı. Kaç haftadır Trabzonspor şampiyon diyoruz bilmiyorum ama sonuçta resmi olarak da Trabzonspor şampiyon oldu. Bir kez daha tebrik ederiz Trabzonspor camiasını. Şampiyonluk birden fazla koşulun bir araya gelmesiyle oluyor bildiğiniz gibi. İşte önce iyi bir yönetim, sonrasında bir doğru teknik direktör, onun yaptığı transferler ve taraftarın da bu oluşumu desteklemesiyle oluyor. Trabzonspor bu söylediğimiz şartları yerine getirdiği için şampiyon oldu. Benim bakış açımdan bu şekilde. Abdullah Avcı önce bir takım inşa etti. Sonrasında da bu sezonun başında Trabzonspor bütün transferlerini bitiren takımdı. Ve bu kampa birlikte gittiler. Sonrasında hatırlayacaksınız Molde'yi elediler ki Molde bence çok önemli bir takım. Roma'ya elendi Trabzonspor ki o Roma'da finale çıkmak üzere konferans liginde. Ligde de bildiğiniz gibi işte o Galatasaray maçı bir kırılmaydı. O kırılmayı doğru geçti Trabzonspor. İç sahada Fenerbahçe karşısında geriye düşüp kazandı Trabzonspor. Deplasmanda Beşiktaş karşısında son saniyede kazandı. Konyaspor'a karşı 10 kişi kalmasına rağmen 2-2 biten bir karşılaşma. Ve bunun gibi futbol adına kırılmaları doğru geçti Trabzonspor ve şampiyonluğu da kazandı. Elbette o son dönemdeki galibiyet alamama serisi ve düşüş belki 3-5 hafta daha <laughs> olsaydı lig sorun açabilir miydi Trabzonspor'un başına? Bu ayrı bir konu. Bu önümüzdeki senenin konusu artık Trabzonspor ve Abdullah Avcı adına. Kimler öne çıktı derseniz Trabzonspor'da tekrar edeyim, ben bir başarı varsa her zaman yönetime yazarım. Sayın Ağaoğlu ve yönetimini burada öne çıkartmamız gerekiyor. Abdullah Avcı elbette bu egoları yöneten ve bu oyuncuları doğru konumlandıran kişi. Futbolcularda da Uğurcan'ın hemen adını yazabiliriz. Birinci sıraya. Nwakaeme'nin çok önemli katkıları oldu. Tabii ki bence Siopis, Marek Hamšík, Bakasetas hepsinin çok büyük katkıları oldu. Türk oyunculardan da Dorukhan'ın birden fazla mevkide katkısı ki zaten şampiyonluk maçında da attığı gol de var. Keza Abdülkadir'in de bu sene yeniden çıkışa geçmesi Trabzonspor adına önemliydi. Visca aslında hani Visca'ya gerek yok zaten şampiyon oldu diye düşünürken Visca'nın da çok kritik, mesela Galatasaray maçındaki o geri dönüş gibi çok kritik golleri ve katkıları oldu.
Şampiyonluk kutlamalarına da gelirsek, Türkiye'nin en büyük tekno müzik festivalinin Trabzon'da olacağını söyleselerdi <laughs> hiçbirimiz inanmazdık. Müthiş görüntüler vardı. Bunu bence güzel yapan da hazırlıksız olmasıydı. Yani daha Trabzonspor şampiyonluk kutlaması falan yapmadı. Dolayısıyla <clears throat> harikaydı. Ya ben şey açıdan da çok sevindim, onu da söyleyeyim. Yani Trabzon şehrinde hani böyle bir şey olacak ve orada da insanlar da buna katılacak deseler çoğu kişi gülerdi. Bizim Erdal Hoş şey diyor mesela, birbirinin ayağına bassa kavga çıkar bizim orada diye. Düşünsene 100 bin kişi o meydanda. Ya harika görüntüler. Gerçekten milyar dolar verse Trabzon şehri böyle bir tanıtım yapamazdı. Maçtan önceki pankart konusu çok konuşuldu. Onunla ilgili de fikrimi şöyle söyleyeyim. Taraftar her türlü pankart yapabilir ve düşünebilir. Ama orada yönetim ve bu stattan sorumlu kişilerin daha dikkatli olması gerekir diye düşünüyorum. Fark etmez. Ben çok dediğim gibi bunların üzerinden bir felsefe kurmaya, felsefe kurmak benim tarzım değil. Ben Trabzonspor'un şampiyonluğunu bir kez daha kutlarım ve oradaki o görüntülerin, yani özellikle böyle maskeli bir arkadaş falan var, hani şey yapmışlar ya, Satisfaction videosu falan <laughs> yapmışlar. Müthiş ya, yani harika, o ellerinde telefonlarla şey 3'ten 3 2 1 diye geriye sayıyorlar. Müthiş. Ben dediğim gibi Türkiye bundan sonra dünyanın tekno müzik festivali, rave partileri artık şeyde kopuyoruz Trabzonspor <laughs> başlığıyla olabilir. Müthişti. Yani tekrarını mesela bir daha yapalım deseler öyle olmaz. Yani o spontane oldu. Harika oldu diyelim. Buradan da tabii Trabzonspor'un işi daha bitmedi. Trabzonspor daha Türkiye Kupası'nda da finale çıkmak için, Ziraat Türkiye Kupası finaline çıkmak için Kayserispor'la karşılaşacak. Kayserispor da <clears throat> bu sezon için o kupa finalini kendine hedef görüyor. Aslında Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş Kayserispor'u 3-2 ile geçti. Kayserispor'un bu sene böyle öne geçip ya da işte berabereyken kaybettiği çok fazla maç var. Kayserispor'un sıkıntısı bu. Beşiktaş da Valerien Ismael'le bu maçı kazandı ama Pirus zaferi denir ya, Pirus zaferi gibi oldu galiba Beşiktaş için. Hem Montero'yu kaybetti hem Rozier'i kaybetti. Ki Rozier'in de o dakikada o sarı kartı görmesi hakikaten sarı kart cezalısı duruma düşecekken Fenerbahçe maçında onun adına bir eksi. Emirhan'ı ben çok beğendim. Yani Emirhan demek ki oynayabilirmiş. O vurduğu bir şut var mesela. O şut yani onu vurabilecek kapasitede bir çocuğu daha fazla oynatmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ama hani Beşiktaş'ın mesela Fenerbahçe karşısında Vida'nın da babası için kalp krizi, kalp ameliyatı olacakmış. Dönme ihtimali var mı Nergis?
Yok.
Vida'nın yok. Yani inşallah babasında bir şey olmasın da maç çok önemli değil elbette. Ama hani Beşiktaş bugün Serdar Sarıdağ'ın haberi vardı Milliyet'te. Üçlü çıkacak yine diye. Herhalde Mazhar Fuat <laughs> Mazhar Fuat Özkan ya da İzel Çelik Ercan oynayacak üçlü Beşiktaş'ın savunmasında adam kalmadı ki. Ya da ne bileyim işte Rıza Hoca'dır, Samet Hoca'dır, değil mi? Kadir Hoca'dır, Ulvi Hoca'dır, onları çağıracak herhalde diye düşünüyorum. Ya da Ronaldo Zogo, onlar iyi üçlü oynuyordu. Bu arada Valerien Ismael için de çok yakışıklı diye bir şey duydum, öyle mi? Kadın gözüyle bakınca. Şeyi var böyle, Arnold Schwarzenegger havası var değil mi? Böyle Terminator havası var. Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları vardı. Devam edeceğiz kendisiyle önümüzdeki seneye diye. Bence de böyle olmalı. Yani daha 8 haftada karar veremezsin. Doğru bir takım kurmak, o takımın devam edebileceği bir organizasyon içinde olması Beşiktaş adına önemli. Sörloth'un da ciddi ciddi Beşiktaş'ın düşündüğünü görüyoruz. Çok iyi transfer olur şimdi doğruya doğru. Türkiye Ligi'nin bug'ını bilen adamlardan bir tanesi. Benim Galatasaray'da hakikaten hani Galatasaray'da ben diyordum ya Galatasaray hızla Fenerbahçeleşiyor, Fenerbahçe'de eski Trabzonsporlaşıyor diye. Hani Fenerbahçe'nin başına gelen neredeyse son 4 senedeki her şey şimdi Galatasaray'da olmaya başladı. Bir de fazlası var. Tabii aynı zamanda bir de kongre var ve o kongre de bir türlü yapılamıyor. Yani bir daha biri başvurup da bir daha ertelenir mi? Bu tür soru işaretleri var. Zaten Haziran'da olacak. Yeni teknik direktör, yeni oyuncular. Önümüzdeki sene Galatasaray'ın işi çok zor. Torrent'te biz bunu çektiğimizde daha hala gönderilmemişti ama gönderileceği konusu çok ciddi olarak söyleniyor. Yani üzgünüm ama bunu en başta söylemiştik. Hani Torrent'i getirdikleri gün yollayacaklarını söylemiştik. O paraya belki de bir oyuncu alabilir Galatasaray. O ona verilecek paralarla. Burada önemli olan şu: Galatasaray gibi kulüpler, Fenerbahçe gibi kulüpler kötüye gittiğinde önümüzdeki seneye yeni oyuncu taşıyamıyorsun. Yani elindekileri de kaybediyorsun. Yani şu an mevcut durumda Galatasaray'ın elindeki oyunculardan faydalanma sıkıntısı çıkıyor. Yani hem onlar taraftar gözünde değeri düşüyor vesaire vesaire. Yani Galatasaray'da işler çok acayip durumda. Bir de başkan adayı olacakmış galiba o şey yapan beyefendi değil mi? Evet. Fırat Bey değil mi? O da kendi reklamını yapıyor yani. Düşünsene öyle biri yoktu bir anda şimdi oldu. Yani bilemem tabii ki oy da alır, belki başkan da seçilir başkan olup, onları ben bilemem ama kimlermiş onu da merak ediyorum yani, ona destek verenler. O da çıksa ortaya demek ki bir organizasyon bu anlamda yani. Hani münferit bir olay değilmiş demek ki diye düşündürtüyor. Fenerbahçe'ye gelirsek de Fenerbahçe'de ikincilik konusunda Konyaspor'un da puan kaybetmesiyle birlikte ki Volkan Demirel bu arada hani önce Trabzonspor'dan puan aldı, sonra Konyaspor'u yendi. Hakikaten kendisinden özür dilerim Volkan Demirel'in bu arada konu açılmışken ben başarılı olamayacağını düşünüyordum.
Çok önemli işler yapıyor. Hatta Farioli'nin puan ortalamasından fazla bir puan ortalamasında kazanmış. Buradan özür dilerim, tebrik ederim. İnşallah böyle şaşırtmaya devam eder. Yani Bertolacci'yi de yollamış bir Karagümrük. Bu takımdan bu sene bir şey olmaz. Kümede kalırlarsa büyük başarı denilen Karagümrük'ü buralara getirmesi hakikaten o kumaşın olduğunu gösteriyor. Tekrar tekrar tebrik ederim. Fenerbahçe'ye gelirsek de İsmail Kartal'a biz maçtan sonra basın toplantısına gittik Mehmet Ayan'la. Sordu hani 3 maç kaldı. O da dedi ki yani Allah ne eylerse güzel eyler. Hani çok müthiş bir insan. Hakikaten de üzülüyorum yani ona. Çok büyük bir iş başardı. Ben de şunu sordum. Hani teknik direktörlük tarihinizin en formlu dönemindesiniz diyebilir miyiz dedik. Kesinlikle öyleyim dedi. Şunu da söyledim. Arda konusunda da özür diledim. Yani Arda konusunda siz dedim hani koruma konusunu söyleyince biz tam anlamadık onu. Ama çok iyi verim aldınız. Tebrik ederim dedim. O da dedi ki ben koruma konusunda saha dışında onu kaybetmekten korktuğumuz için saha dışı sosyal medyada kaybolmasın çocuk diye söylemiştim. Ama teşekkür ederim dedi İsmail Hoca. Yani Fenerbahçe çok eksiği olmasına rağmen Gaziantep karşısında Osayi Samuel yoktu, Kim Min-jae yoktu. Buna rağmen hakikaten hani bir organizasyon, her oyuncudan verim alan bir hale gelmesiyle İsmail Kartal'la çok büyük iş. O gün tribünler tıklım tıklım doluydu Cuma akşamı Fenerbahçe'nin. Yani bu çok değerli diye düşünüyorum. Fenerbahçe Jesus'la anlaşacağı söyleniyor. Herhalde bir kampanyada onun için yapacaklar. Jesus ol. <laughs> Yani Fenerbahçe'de. Yani Fenerbahçe yönetimi, bunu tekrar tekrar söylüyorum, yanlış kararı bile doğru zamanda alamıyor. Yani o resmin sızması, İsmail Kartal konusu, herkesin aklında bu soru işareti kalacak artık. Yani İsmail Kartal'la devam etsen de etmesen de, Jesus'u getirsen de getirmesen de bu soru işareti kalacak. Çok çok ne diyeceğimi bilemiyorum artık yani Fenerbahçe adına. Mesela şunu söyleyebiliriz. Serdar Dursun sezon başında sakatlanmıştı. Eğer sakatlanmasa belki 23-24 gole de ulaşabilirdi. Çok büyük bir performans. Hep söylüyorum, Mert Hakan bu sezonun en iyi oyuncularından bir tanesi. Futbolla ilgilendiği zaman çok büyük iş yapıyor. O gün mesela ben Salah'ı gördüm Mixon'da, sordum. Oynama ihtimali hiç yok. Yani bu sezon oynamaz gibi gözüküyor Salah'ı. Önümüzdeki sezon Fenerbahçe'nin teknik direktörü herhalde yani İsmail Kartal olmayacağı gözüküyor. O da anlaştılar da sene sonunu bekliyorlar gibi bir görüntü var. Umarım öyledir. Yani çünkü hızlı da hareket etmesi lazım Fenerbahçe'nin ikinci olacağı için ön eleme turları oynayacak. Fenerbahçe'nin işi bu anlamda zor ve uzun bir yol var önünde. Konyaspor Karagümrük'e kaybetti. Hep söylediğimiz gibi onlar da üçüncü olacaklar görüntü itibariyle. Bu da büyük bir başarıdır. Yani o kadroyla bu mütevazi işi yapıyor olmalarını ben kendi adıma takdir ediyorum. Bu arada Gaziantep kalan iki maçını da kaybederse, ki sonuncu maçı Rizespor'la, Rizespor da averajını düzeltirse Rizespor'un ligde kalma şansı var. Çok acayip yerlere doğru gidiyor iş. Kayserispor'la oynayacak Gaziantep. Onlar kupa öncesi rotasyon yapabilir. Sonra da galiba Alanyaspor'la oynayacak. Onlar da yine kupa sonrası <laughs> rotasyon yapabilir. Bir puan alır diye düşünüyorum. Bu sene her şey bir puan üzerinden konuşuluyor. Bir puana Trabzonspor şampiyon oluyordu. Bir puana Gaziantep ligde kalıyor. Görüntü bu yönde. TFF 1'de küme düşme konusu çok acayip. Bu hafta sonu çok önemli iki tane karşılaşma var. Bursaspor, Ümraniyespor'la karşı karşıya geliyor. Kocaelispor Altınordu'yla karşı karşıya geliyor. Denizlispor'da Menemenspor'la karşı karşıya geliyor. Küme düşme hattında TFF 1'de Bursaspor iki tane çok önemli galibiyet aldı. 3 maçını kazanırsa ki sonuncusu da Menemenspor'la kümede de kalabilirler. Şampiyon Ankaragücü ve Ümraniyespor tabii ki kutlayalım. Onlar da bir üst lige çıktılar. Burada olay şu. Ankaragücü ve Ümraniyespor'un bütçesi Bursaspor'un bütçesinin toplasan daha düşük. Demek ki her şey para değil, organizasyon. Bursa Frutti Extra'yı da kutlayalım, Bursaspor'u. Basketbolda finale çıktılar Euro Cup'ta ve Euroleague'e çıkma hakkını kazandılar. Ve 1-2 milyon dolara yapmışlar bunu. Yani aklımız almıyor değil mi? Bu organizasyonu orada yapıp burada niye yapamıyorsun? Çünkü futbolda herkes çok biliyor, çok karışıyor. Ama asıl sırrın organizasyonda olduğunu bir kez daha bizlere gösterdi. Anadolu Efes bir kez daha Final Four'a kaldı. Onları da kutlayalım. Olympiakos oldu rakipleri. Hakikaten eğer o pandemi dönemi beyaz sezonu ilan edilmese belki de 3 sene üst üste şampiyon bile olabilirdi Anadolu Efes. Ergin Ataman benim favori koçum olmasa da tebrik ederim. Çok büyük iş başarıyor. Gelmiş geçmiş en büyük Türk basketbol koçu CV'sine sahip oldu. Müthiş bir iş. Bunu da tarihe not düşelim. Manchester City'yi de eledi Real Madrid. Nasıl bir iştir anlamıyorum. Yani dün izliyorduk. Grealish'in topunu çizgiden çıkart. Ondan sonra bir dakikada 2 gol attılar değil mi? Ya aynı Paris Saint-Germain yaptıkları gibi. Herhalde orada gözüne ışık tutuyor rakiplerinin. <laughs> Carlo Ancelotti'yi de kutlayalım. Hem 5 ligde şampiyon ol, hem de Şampiyonlar Ligi'nde yine finale çık. Liverpool, Villarreal'e ilk yarı bambaşka bir tarife, ikinci yarı bambaşka bir tarife. Liverpool da bu sene FA Cup'ta, Lig Kupası'nda ve Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynamayı başarmıştı. Ligde de bir puan gerisinde Manchester City'nin. Liverpool'un da çok büyük başarısı var. Bunlar hep başarı hikayeleri bu seneye dair izlediğimiz.
Çok müthiş şeyler oluyor spor adına. Keyifli aynı zamanda. Yani bizim futbolumuzdan çok daha farklı işler oluyor oralarda. Ligde çok fazla İstanbul takımı olduğu konusu konuşuluyor. Evet, Ümraniye Spor çıktı. Belki İstanbulspor da çıkabilir bu arada. Şunu söyleyeyim. Olabilir abi, Londra'da da 7-8 tane Londra takımı var. Olur yani. Bunda bu arada şöyle hani zorla çıkartmıyor ki kimse onları. Belki Eyüpspor'da da çıkabilir şimdi. Unutmayalım. Evet. <laughs> Linç yemeyelim. Bir Eyüpspor linçi yemediğimiz kalmıştı. Olabilir böyle şeyler. Yani burada önemli olan sağlıklı yapılı takımlar mı bunlar? Mesela Sakaryaspor'da TFF 1'e çıktı. İnşallah onlar da bir sene sonra gelirler. Burada önemli olan bunların sağlıklı yapılar olup olmaması, doğru işleri yapıp yapmıyor olmaları. Yoksa İstanbul takımı olmuş, Ankara takımı olmuş, İzmir takımı olmuş. Ben o kısmıyla çok fazla ilgilenmiyorum. Kendi adıma playoff'ta da büyük bir zaten belli olduğu gibi işte Erzurumspor, Eyüpspor, İstanbulspor ve Samsunspor olacak. Onlardan da işte bir İstanbul takımı daha gelme ihtimali var. Şu açıdan iyi, muhabirler açısından iyi. Muhabirleri yollamıyor ya gazeteler falan deplasmanlara. Artık İstanbul'daki maçları bol bol izlerler. Bu anlamda şeyi azalır, maliyetler azalır diye düşünüyorum kendi adıma. Tabii ki hafta sonu derbi var. Fenerbahçe Beşiktaş'a konuk olacak. Bahsettiğimiz gibi Beşiktaş'ın çok ciddi eksikleri var. Fenerbahçe ise Kim Min-jae dönüyor. Tisserand oynayacak onun yanında. Osayi Samuel'in de dönmesiyle birlikte Fenerbahçe ideal kadrosuyla diyebiliriz sahada olacak. Fenerbahçe elbette maçın favorisi. Beşiktaş adına İnönü Stadı'nda oynanıyor olması ve seyirci desteği ve her zaman tabii ki bu maçların önemi Beşiktaş'ı da maçın içine katabilir. Ama tekrar edeyim, yani üçlü de oynatacağını da düşünürsek ki ben üçlüye karşı değilim ha bu arada, yani ben üçlüyü destekleyenlerdenim. İşi çok zor olacak Beşiktaş'ın. Yani hadi Serdar'ı yazdık. Sağlam Wellington var. Üçüncü stoper Necip olacak. Sağa kimi koyacaksın değil mi? O zaman da yani çünkü o 3-4-3 gibi oynuyor. 3-4-2-1 ya da 3-4-1-2 oynuyor Beşiktaş. O oradaki adam kim olacak? Bir de rakip Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe'nin de sol tarafını düşünelim. Orada Ferdi oynuyor Fenerbahçe'de. Sağ tarafta İrfan oynuyor. Solda Rossi oynuyor. Yani Rossi de çok süratli ve son dönemde çok etkili bir oyuncu. Yani Fenerbahçe herhalde favori olduğu bir derbiye gidiyor. Tabii ki derbide favori olmaz. Onu da her zamanki gibi belirtelim. Bol gollü bir maç olur diye düşünüyorum. Bayağı keyifli ve bol gollü bir maç diye olur diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin ikinciliği, Beşiktaş'ın da Avrupa Kupalarına gidemeyecek gibi gözüküyor ki aslında gidebilirdi de. Ortadayken ben keyifli bir maç bekliyorum. Yani zaten Fenerbahçe Beşiktaş maçları <clears throat> ilk yarıdaki maç da öyleydi. Futbol adına keyifli maçlar oluyor. Ama şunu da unutmayalım. Sergen Yalçın'lı Beşiktaş'ta Fenerbahçe deplasmanına gittiğinde çok eksiği vardı. N'Sakala gol atmıştı, Necip gol atmıştı. Yani dolayısıyla o forma oynuyor Sadece oyuncular değil, forma da oynuyor derbileri diye düşünmekte fayda var. Şimdilik bu kadar. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.